O zorla bir sponsor mu bulur? Hayır, o birkaç sponsor bulur. Kendi işini yürütmek için mi sponsorlar bulur? Hayır, onları kendi işini yürütmek için bulmaz. O neden sponsorlara ihtiyaç duyar? Seyahatini organize etmek için onlara ihtiyaç duyar. Kim birkaç sponsor edinir? O birkaç sponsor edinir. Hans'ta birkaç sponsoru var. O bütün en son teknolojilere sahip on iki metrelik güzel bir yat satın alır ve keyifli bir yolculuk geçirir. on iki metrelik güzel bir yat mı satın alır? Evet, on iki metrelik güzel bir yat satın alır. O gemiler mi satar? Hayır, o gemiler satmaz. O çirkin bir tekne mi satın alır? Hayır, o çirkin bir tekne satın almaz. O güzel bir tekne mi satın alır? Hayır, o güzel bir tekne satın almaz. O küçük bir yat mı satın alır? Hayır, o küçük bir yat satın almaz. Ne tür bir yat satın alır? on iki metrelik bir yat satın alır. Standartların altında bir yat mı satın alır? Hayır, kaliteli bir yat satın alır. Onun yatı eski midir? Hayır, o eski bir yat değildir. Onu eski teknolojiler ve tehlikeli teçhizatla mı donatıyor? Hayır, onu eski teknolojiler ve tehlikeli teçhizatla donatmıyor. Onu son teknolojiler ve güvenli teçhizatla mı donatıyor? Evet, onu son teknoloji ve güvenli teçhizatla donatıyor. Onu tatsız bir yolculuğu mu olur? Hayır, onun keyifli bir yolculuğu olur. E, Güney Amerika, Afrika'nın uçlarında dolaşırken neredeyse batması dışında yolculuk o kadar sorunsuz ilerliyor ki geriye dönüp baktığında bir zorluk hissetmez.
Akdeniz ve Pasifik Okyanus'ta mı yelken açar? Hayır, Güney Amerika ve Afrika burunlarında yelken açar. Seyahati esnasında batar mı? Hayır, batmaz. Deniz yolculuğu inişli çıkışlı mı geçer? Hayır, yolculuk sorunsuz geçer. Çok zor olduğunu mu düşünür? Hayır, çok zor olduğunu düşünmez. Çok kolay olduğunu mu düşünür? Evet, çok kolay olduğunu düşünür. Kim çok kolay olduğunu düşünür? O çok kolay olduğunu düşünür. Ne çok kolay? Deniz yolculuğu çok kolay.